Satış ekibinin ortalama olarak müşteri ikna etmeyi öğrenme süreci 2-3 ayı alıyor. Çünkü ne kadar eğitim almış olursa olsun, ne kadar bu konuda tecrübeli olursa olsun, hastalarla görüştükçe, hastaları doğru insanları ikna ettikçe, ikna ettiklerini görmeye başladıkça aslında buradan hasta nasıl getirilir süreçlerini öğrenmeye başlıyorlar. Buradaki süreç çok önemli ve genel olarak 2-3 aylık süreç içerisinde ki acentelerimiz hasta getirmeye başladığını söyleyebilirim. Çünkü bu süreçte reklamlarınız devam ediyor. Eğer önceki videolarda izlediyseniz acentelerin nasıl aslında tam anlamıyla bu konuya profesyonel olarak başlamaları gerektiğini, nasıl altyapılar kurmaları gerektiğinden bahsetmiştim. İşte bu sistemde internet siteniz yapıldı ve satış personelleriniz de doğru bir şekilde insanlarla iletişime geçerek aslında onları ikna etmeye başladılar. Doğru bir reklam bütçesi harcamaya başladınız. Ayda 60, 100, 150, 200 bin lira civarında bir reklam bütçesiyle başladınız bu işe. Bu bütçelerle eğer ülkeler doğruysa, reklam kurguları doğruysa ve satış personeliniz minimum %5 satış oranını yakaladıysa, ki bu çok önemli bir orandır. Çünkü hani %4, %3'ler okey ama %5'i biz alt limit olarak görürüz. Gelen biz 3 ay içerisinde ortalama 150-200 bin lira ya da 300 bin lira reklam bütçesini harcadık ve elimize 1000 tane 2000 tane data geldiğini varsayalım ki ortalama bu datalarda gelecektir bu rakamlarda. Bu datalarda eğer biz 1000 datada %5'i yakalarsak 50 hastayı teorik olarak getirmemiz lazım 3 aylık süreç içerisinde.